AK Parti Ereğli İlçe Teşkilatı ve Anadolu Fotoğrafçılar Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği Objektifimden Ereğli'ye Bakış adlı yarışmanın sergi ve ödül töreni gerçekleşti. Ereğli'nin güzellikleri fotoğraf karelerine yansıtıldı. Jüri tarafından Seyit Konyalı'ya ait Kervansaray ve Ulu Cami fotoğrafı birinci oldu. Dereceye giren ilk üç yarışmacıya ödüllerini Ereğli Kaymakamı Edip Çakıcı, Cumhuriyet Başsavcısı Zeynel Abidin Akkiraz ve M H P Ereğli İlçe Başkanı Musa Yılmaz verdi. Asem binasında açılan sergi çok beğenildi, ilgi yoğun oldu.
Tabii bu Ereğli'mizin tanıtımı anlamında insanların hem fotoğraf çekme, doğal e, yaşantı alanlarını, çek, fotoğraf çekme e, sanatını da ilgi çekmek, teşvik etmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz bir e, yarışmaydı.
Ereğli Kaymakamı Edip Çakıcı da yarışmaya katılanlara teşekkür ederek Ereğli'nin bütün güzelliklerinin fotoğraf karelerine yansıtıldığını söyledi.
Gerçekten çok güzel e, fotoğraflar ortaya çıkmış. Ereğli'nin tüm güzellikleri e, objektiflere yansımış. İşte beyaz kazından, e, siyah havucundan, koyun sürülerinden, ayçiçeği tarlalarından, Ereğli'nin güzel insanlarından çok güzel kareler var.